Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda tüm cihazlarda çalışan en hızlı ve ömür boyu ücretsiz VPN'den, yani Planet VPN'den söz edeceğiz. Android, iPhone ya da başka bir cihaz kullanmanız fark etmeksizin Planet VPN sizi çevrim içi ortamda gizli ve güvenli tutmak için gayet ideal ve tamamen donanımlıdır. Ve bunların hepsine hiçbir ücret ödemek zorunda değilsiniz. Neden Planet VPN'i seçmelisiniz? Planet VPN sıradan bir VPN uygulaması değildir. Size hızlı, güvenli ve sınırsız bir internet hizmeti sunan güçlü bir araçtır. Peki onu diğerlerinden ayıran özellikleri nelerdir? İlk olarak ömür boyu tamamen ücretsizdir. Gizli ücretler veya deneme süreleri konusunda endişelenmenize hiç gerek yok. Sadece uygulamayı indirin ve güvenle gezinmeye başlayın. Planet VPN tüm cihazlarınızda sorunsuz bir şekilde çalışmak üzere optimize edilmiştir. Android, iPhone ve hatta Huawei, yani tüm mobil cihazlarınızda sorunsuz kullanabilirsiniz. Windows, Mac veya Linux tarayıcı eklentileri de mevcut. Chrome, Firefox veya Edge gibi tüm popüler tarayıcılar için tarayıcı eklentileri mevcuttur. Anlayacağınız hangi cihazda kullanırsanız kullanın, Planet VPN sizin için hep hazır ve optimize. Bence en önemlisi hızlı ve güvenilirdir. Ve VPN'lerde hız gerçekten çok önemlidir. Planet VPN bu konuda mükemmel bir performans sunar. ABD, İngiltere, Fransa, Almanya ve Hollanda'da stratejik olarak konumlandırılmış 5 ücretsiz sunucu ile yayın izleme, oyun oynama ve internette gezinti için ideal olan hızlı bağlantıların keyfini çıkarabilirsiniz. Ve daha fazla seçeneğe ihtiyacınız olursa 65'ten fazla ülkede 1200'den fazla sunucuya erişim sağlayan premium aboneliğe geçebilirsiniz. Ve Planet VPN tamamen güvenliğe de odaklanmıştır. Verilerinizi korumak için askeri düzeyde şifreleme sistemleri kullanır. Bu sayede de çevrim içi etkinliğinizin gizli kalmasını sağlar. Üstelik kullanımı da son derece basittir. Üyelik gerektirmez. Sadece uygulamayı indirin, bağlan butonuna basarsanız Planet VPN kullanıma hazır. Evet, Planet VPN'i artık bence kullanmaya hazırsınız ya da hazır hissediyor musunuz bilmiyorum ama Google Play Store, Apple App Store veya istediğiniz tarayıcıda, Windows'ta, Mac'te, Linux'ta indirip güvenliğin ve sınırsız erişimin keyfini çıkartabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Planet VPN'i indirmek isterseniz açıklamalar kısmına link bıraktık. Bu tarz videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.